Bir tarafta dünyaca ünlü yıldız Mesut Özil, genç ve gelişime açık Bright Osayi Samuel, geldiğinden beri gönülleri fetheden Attila Szalai, ligimizin belki de en iyi orta sahalarından biri olan İrfan Can Kahveci'yi transfer eden ev sahibi Fenerbahçe. Diğer tarafta üçüncü kez takıma katılan, her katıldığında da taraftarların sevgisi haline gelen Henry Onyekuru, Premier Lig'de oynadığı dönemde en hızlı beş oyuncudan biri olan DeAndre Yedlin, Mısır Ligi'ni kasıp kavuran, Avrupa'nın gündemine giren Mustafa Muhammed, Benfica'dan kiralanan en potansiyelli wonderkidlerden biri olan Gedson Fernandes ve Türk futbolunun gelecek beklediği Halil Dervişoğlu'nu kadrosuna katan konuk ekip Galatasaray. Geldik dünyanın en güzel haftasına. Konumuz Türk futbolu adına yeri önemli olan bu hafta sonu altı Şubat Cumartesi saat on dokuzda oynanacak Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Son maçların analizi, cezalı olanlar ve eksik oyuncular ve muhtemel on birlerden bahsedeceğiz. Derbi için özel olacak bir çekilişimiz var. Fenerbahçe Galatasaray derbisinin skorunu doğru tahmin edip kanalımıza abone olan bir kişi tuttuğu takımın formasını kazanacak. Skor tahminlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. İlk olarak biraz geriye dönüp son maçları değerlendirelim. İki takım arasında oynanan son yedi maçta genel olarak maç kaybetmeme isteği ön plandaydı. Takımlar sahaya dengeli ve rakibine göre oynayan bir sistemle çıkıyordu. Bu yedi maçta kazanılan tek maç Fenerbahçe'nin Kadıköy yenilmezlik serisinin sonlandığı maç oldu. Lige iyi başlayan Fenerbahçe üst üste Kadıköy'de aldığı mağlubiyetlerin yanı sıra son olarak Gaziantep Futbol Kulübü'ne ligin on üçüncü haftasında mağlup olmuştu. on dördüncü haftadan itibaren de sadece bir kere berabere kaldılar. Onun dışında her maç üç puan kazanıldı. Teknik direktör Erol Bulut her maça göre ayrı taktikle çıkabiliyor. Rakip önde basan bir takımsa ayrı, pas oyunu yapan bir takımsa ayrı taktik kullanıyor. Son haftalara kadar taraftarlar oynanan oyundan memnun değildi. Ancak kadro derinliği ve oyuncuların istikrarı Erol Bulut'un da performansına olumlu olarak yansımıştı. Beşiktaş'ın Trabzonspor'a mağlup olmasının ardından yirmi iki maçta on beş galibiyet, üç beraberlik ve dört mağlubiyet alan Fenerbahçe liderlik koltuğunun yeni sahibi olmuştu. Galatasaray sezon başında her ne kadar iyi transferler yapamayıp eksiklerini dolduramamış olsa da kadrodaki düzenli oyun ve futbolcuların uyumuyla üst üste galibiyetler alarak takımı zirve yarışında tuttular. Galatasaray Kulübü ligde oynadığı yirmi iki maçta on üç galibiyet, üç beraberlik ve beş mağlubiyet alarak Fenerbahçe'nin üç puan gerisinden geliyor. Bu durumun en büyük etkeni Fatih Terim. Bu kadar kadro derinliği olmayan bir takımı zirve yarışında tutmayı başardı. Transferler konusunda her maçtan sonra yönetimi eleştirmesi işe yaramış olmalı ki Fatih Terim'in istediği birçok oyuncu alındı.
Fenerbahçe'nin yeni transferi olan İrfan Can Kahveci, sakatlık problemi olan ilk futbolculardan biri. yirmi üç Ocak'ta yaşadığı üst adelesinin yırtılması nedeniyle on dört Şubat'a kadar müsabakalarda riske edilmeyecek. Üst adele yırtılma problemi Marcel Tisserand ve Dimitris Pelkas'ın da şu anda yaşadığı bir sakatlık. Onlar da bu maçı muhtemelen kaçıracak isimler. Diego Perotti ameliyat edilmesinden dolayı Mayıs ayına kadar herhangi bir müsabakada forma giyemeyecekken Sinan Gümüş ve Jose Sosa isimleri sakatlıkları dolayısıyla son maçlarda görev alamadı ancak derbiye yetişme ihtimalleri bulunuyor. Galatasaray tarafındaysa yılbaşı günü talihsiz bir sakatlık geçiren Omar kadroda kesinlikle olmayacak oyunculardan biri. Sezon başından beri sakatlıklarla boğuşan Radamel Falcao, sol bekte Emre Taşdemir, kanat oyuncusu Oğulcan Çağlayan ve Şener Özbayraklı da forma giyemeyecek isimler arasında yer alıyor. Yani iki takımın da çok önemli eksikleri bulunmuyor. Gelelim muhtemel on birlere. Ev sahibi Fenerbahçe'nin kalesinde sezon başından beri en az dört maçı tek başına kurtaran Altay Bayındır yer alacak. Yaşı ve potansiyeliyle de Türk futbolunun geleceğini emin ellerde tutmayı başarıyor. Sağ bekte Nazım Sangare. Antalyaspor'dan alınan ve Gökhan Gönül'ün yokluğunu hissettirmeyen Nazım, Fenerbahçe adına reyting puanı en yüksek isimlerden biri. Hücum ve savunma rotasyonunda da iyi görev alabiliyor. Asla yorulmuyor ve iki tarafa da yardımcı oluyor. İlk stoper Serdar Aziz. Yerine her ne kadar oyuncu alınsa da Serdar bir şekilde formayı söküp almayı başarıyor. Kendi sakatlık problemi olmasa zaten en iyi Türk stoperlerden biri. Ancak tam performansını yükselttiği zamanlarda genelde sakatlanmayı başarıyor. İkinci stoper Attila Szalai. Güney Kıbrıs Ligi'nden alınan yirmi iki yaşındaki sol ayaklı oyuncu geldiği günden beri ilk on bir oynuyor ve takımın en çok güven veren oyuncularından biri olmayı başardı. Tecrübesiz olmasına rağmen yerinde müdahaleleri ve attığı ters paslarıyla kadroda olmayı hak ediyor. Sol bekte Caner Erkin. Beşiktaş performansı eleştiriliyorken Fenerbahçe'de en az eleştiri alanlardan biri oldu. Hücum yönünde çok etkili. Ligde toplamda altı asisti var. Savunma yönüne de ekstra özen gösterince bu sezon adına ligin en iyi üç sol bekinden biri oldu. Orta sahada ilk isim Luiz Gustavo. Fenerbahçe'nin bu sezon sigortası olan, defans anlamında orta sahada çok iyi işler çıkartan Brezilyalı ön libero'nun önemini Hatayspor maçında görmüştük. Olmadığı bir kadro birçok hata yaptı ve pozisyonları önleyemedi. Hatay maçının devre arasında Galatasaray maçı düşünülerek oyundan çıkartılmıştı. Şimdilik öğrenilenlere göre derbide forma giyebilecek. Ancak net durum önümüzdeki günlerde belli olur. Eğer bir problemi çıkarsa açıklama kısmına yazarım.
Orta sahanın ikinci ismi Ozan Tufan. Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu'yla geçirdiği bir sezonun ardından çok başka seviyeye gelen Ozan tam anlamıyla bir takım oyuncusu oldu. Uzaktan şutları, driplingleri ve yerinde müdahaleleriyle orta sahanın olmazsa olmazı. Tabi İrfan Can Kahveci de geldikten sonra iyi bir forma rekabeti yaşanacaktır. Orta sahanın son ismi Mesut Özil. Ligimizde kesinlikle fark yaratması beklenen, devre arasında da en flash transferlerden biri olan Mesut için Ali Koç, Galatasaray maçına yetiştireceğiz açıklamalarını yapmıştı. Hatayspor maçında yetmiş altıncı dakikada oyuna giren Mesut'un derbide ilk on birde başlaması bekleniyor. Sağ kanatta Enner Valencia. Fenerbahçe'nin sezon başında fırsat transferi olarak aldığı Enner iyi performanslar göstermeye devam ediyor. Samatta'nın da formsuzluğu nedeniyle daha fazla süre bulabiliyor. Sol kanatta yeni transfer Bright Osayi Samuel. Yaşı genç olan kanat oyuncusu ilk on birde başladığı ilk maçı asistle tamamlamayı başardı. Muhtemelen derbide de ilk on birde olacak. Forvet'te Mame Thiam. Kadroya geç alışan, başlarda kendisine yer bulmakta zorlanan Thiam çıkışını devam ettiriyor. Samatta ve Cisse tercih edilmezse forvetteki isim olacak. Gelelim konuk ekip Galatasaray'a. Kalede uzun süreden beri olmayan ancak geldiğinden beri taraftarların gönlüne su serpen Fernando Muslera olacak. Sadece Galatasaray taraftarlarının değil her takımın özlediği bir kaleci. Sağ bekte DeAndre Yedlin. Galatasaray'ın özlediği sağ bek performansını göreceği isim kesinlikle Yedlin'in olacak. Linnes ve Şener Özbayraklı zorunlu olarak oynatılıyor olsa da artık Yedlin var. Stoper'de ilk isim Ryan Donk. Yaşı otuz dört olmasına rağmen Christian Luyindama'yı yedek kulübesine gönderdi. Kafa golleri ve sağlam savunmasıyla Galatasaray tarafının en önemli isimlerinden biri. İkinci stoper Marcao. Brezilyalı stoper Galatasaray'da geriden oyun kurma ve potansiyeli nedeniyle çok fazla kalacağa benzemiyor. Her transfer döneminde büyük takımlar onun için kapıda bekliyor. Sol bek Marcelo Saracchi. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Saracchi iyi performanslarıyla hücuma katkı sağlamaya devam ediyor. Orta sahanın ilk ismi Taylan Antalyalı. Galatasaray'da şapkadan tavşan gibi çıkan, sezon başından beri en istikrarlı performanslardan birine imza atan Taylan, hem milli takım hem de Galatasaray adına çok önemli bir oyuncu. İkinci isim Arda Turan. Takımın birçok oyuncu eksiği varken kanatta ve orta sahada görev verildiğinde çıkıp oynayan Arda muhtemelen derbide ilk on birde olacak. Gedson Fernandes'in hazır olduğu düşünülürse kesinlikle Gedson oynar ancak yeni geldiği için riske edilmeme ihtimali yüksek. Orta sahanın üçüncü ismi Yunus Belhanda. Her sezon kötü bir başlangıçla taraftarları çıldırtan, sonrasında da kendisini affettiren garip bir oyuncu. Oynadığında ya tam oynuyor ya da hiç oynamıyor. Sağ kanatta Emre Kılınç. Henry Onyekuru'nun gelişinin ardından sağ kanada çekilen, orta sahada da görev alabilen Emre, takım adına önemli oyunculardan biri.
Sol kanat Henry Onyekuru. Her geldiğinde başka performanslara imza atan, bu gelişinde de kısa sürede üç golle buluşan Onyekuru, Süper Lig'in geri kalanında ilk on birde değişilmez isim olacak. Forvet'te de Mustafa Muhammed. Yeni transfer ilk maçında penaltıdan golle tanıştı. Kafa vuruşları etkili ve Fatih Terim bu forvet yokluğunda Mustafa Muhammed'e on birde şans verecektir. Fenerbahçe Galatasaray maçına özel videomuzun sonuna geldik. Önce dostluğun kazandığı, kavgasız ve olaysız bir maç geçmesi dileğiyle. Abone olarak ve videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.